Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Slime challenge yapıyoruz.
arkadaşlar öncelikle şu kısımda kurallarımız var.
Kurallarımız var arkadaşlar.
Bunların üstünde de kural kartlarımız var.
Burada buraları böyle arkadaşlar numaralandırdık. Kurallardan çektiğimiz numaralarla mesela atıyorum 7 çıktı. Burada 7'yi alacaksın. Burada 7'yi dökeceksin. Slime'ın kendi slime'ını oluşturacaksın. En sonunda da kim kazanırsa kim kazanır?
<laughs> Evet.
Evet, kazanan şampiyondur. Alkış. O zaman ilk taş kağıt makas 3'te biter. Kim çekecek?
Tamam.
Şöyle yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. 1-0.
Taş, kağıt, makas.
2-0.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
2-1.
Taş, kağıt, makas.
3-1. Zeynep başlıyor arkadaşlar. Şimdi Zeynep kurasını çekecek. Gelen numarayla işini halledecek.
Şunu istiyorum ben.
Bakalım kaç?
15.
15 çıktı. Hemen 15'e bakalım burada.
15 nerede? Heh, bu mu? Aa, 15 bana geldi gerçekten ya.
Zeynep kamerayı göstersin.
İnanmıyorum arkadaşlar, bu çıktı. İlkten. Ya.
Arkadaşlar ilkten şampuan çıktı.
Çok kötü bir şey.
İstediği kadar dökebilir ama illaki dökecek arkadaşlar. Hadi Allah'ım inşallah.
Şunu kaldırıyoruz.
Güzel kolonyadan başlamayayım inşallah. Bir de şu mordan baş. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım siz büyüksünüz. 4.
4 tane var. Bakalım.
4'te ya ilkten bu boya mı çıkar arkadaş? Bu ne ya? İlkten boya çıkar.
Arkadaşlar slime. Şimdi ben çekiyorum. Bunu istiyorum ben.
Biraz daha dökebilir miyim?
4. 0 2. 2 mi bu? Bilmiyorum nerede?
Ne bakayım?
0 2.
Ya ters. 10.
He, aynen olmuş.
10.
Oh my god.
Haydi Allah'ım siz büyüksünüz. Hadi ona bakmadım. İlk siz bakın.
17.
17. Hayır, tıraş köpüğü.
Hı.
17 tıraş köpüğü. İşte bu be. İstediğim oldu.
Hayır ya.
Arkadaşlar yemin ederim bakmadım.
Da yıkamayacağım. Videoyu terk etmiyorum.
8. 8'de ne var?
Ellerim
7, 6, 8. Ah. Beyaz.
boya çıktı.
İnşallah kötüleştirmez.
Bence kötüleştirecek. Sırf takım tutuyorum diye değil. Çok kötüleşecek bence.
Şöyle.
Omlet yaptı.
<laughs> 1.
17 çıktı. 17 çıktı.
17 mi?
17 çıktı.
12. 12 o. 17.
<laughs> 17 kullandım ya zaten.
17 kullanılmadı mı ya? 17'yi niye attın daha?
2.
2.
2 2 2 2 2 2 2 güzel. Tartıştıralım. Tartıştıralım. Bir de bana şansıma ilk de mor çıktı. Çok kötü.
7.
Ronaldo'su.
Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama 7.
9 5 hadi lan keşke bu çıksaydı.
7 arkadaşlar. Bu ne ya?
Arkadaşlar çok kötü.
Bu ne?
<laughs> Bu arada bunları kime puanlandıracağız? Bu arada annem de puanlandıracak.
Yorum. Arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Kazan. En sevdiğiniz hangisiyse yorumlara yazın. Çok da eklemek istemiyorum.
5.
5'ten.
5 bu şeffaf geldi.
Aa, şeffaf çok iyi arkadaşlar.
İşte bu be. Be. Benim slime bayağı bir döktüm. Slime'ım benim güzel gidiyor bence.
Ben bunu aldım arkadaşlar. Bu 20, 10. Bu ne ya? He.
Yalnız burada iki tane 17 var.
Arkadaşlar <laughs> bir tane 17, bir tane 17 koy. Bir tane.
Neyse güzel oldu bence.
Arkadaşlar böyle 11 çıktı. Görüyor musunuz acaba?
11 numara benim futbolda oynadığım numara. Benim görüntüsü bence benimkinden bir şaheser olarak daha güzel.
Bakalım.
Benimki çok güzel gözüküyor. Ben de bir sim istiyorum.
Kötü gözüküyor.
Tabii güzel gözüküyor benimki. Konuşma benim ya. Sim istiyorum. Gümüş sim. Bir geldi. Bir ne?
1. Bu mu?
Yok bu. Bu 12. Bu 1.
Bu 3. Bu 1.
Oo güzel arkadaşlar. Mavi. Oo çok güzel oldu bu arada bu.
Ya benimki kötü gidiyor.
Ne? 13'te ne var?
Buraya koyalım şunu.
16, 17, 3.
13 şu. Şu şu.
Ama ya bana neden sim geliyor?
13 ya gümüş. Arkadaşlar Zeynep'in kıvamı tutmayacak.
Bana fazla sim geldi.
Benim hiç süslü olmayacak ama
Ya.
tutabilecek. Açıyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bildirimleri açın. İlk videomuz 14.
14. 14 yok. Aa, arkadaşlar 14 yok. Arkadaşlar bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar benimki az çok benzedi bu arada. Bakın bir.
Kameradan turuncu duruyor olabilir de.
Arkadaşlar benimki az çok benzedi. Gerçek slime'a benzedi benimki.
Ama onunki de fazlası var arkadaşlar.
Evet.
Kıvamı tutmayacak.
Benimkinin kıvamı tutmayacak.
Ama bende de az katı var. Hepsi sıvı.
Gel değişik.
3 ne? Hayır ya, bu mu? Oh.
Aa bu.
Oh. Ya arkadaşlar bu.
Ya. Oğlum.
Ama bu da çok garip geliyor ya. Arkadaşlar. İzleyiciler. Vallahi mı?
İşte bu, işte bu, işte bu benim.
Yalnız bizde tam 4 tane şey kaldı ve 5 tane şey var. Nasıl oluyor?
Güzel. Arkadaşlar döktüğüm şekli bu şekilde gözüküyor. Aa, şekli bu şekilde gözüküyor.
Ya bu bana gelecekti ya.
Karıştırıyorum.
9 yok. 6 6 6.
Evet, maalesef ki.
Hadi lütfen süt gelmesin.
Hadi inşallah süt. Aa, ama bana kolonya <laughs> gelme imkanı yok.
17 geldi, süt geldi.
Ya süt bana gelecekti. Ama
Ben sütü neyle deleceğim?
arkadaşlar benimkinin rengi şahane. Aa,
Ne oldu ya?
16. Ay 16 kolonya geldi.
Aa, Zeynep'inki slime olmaya başladı. Benimki de.
Arkadaşlar o fazla tıraş köpüğü koydu, az boya koydu. Tam tutar arkadaşlar, hiç tutmayacak gibi duruyor. Ay hiç tutmayacak gibi duruyor. Tutacak gibi.
Wow!
<laughs> Boraksi geldi. Ya şu pembe jel bana gelmesin. Aa arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bu tutacak gibi gözüküyor.
Bakın. Uzuyor.
Arkadaşlar oldu benimki. Olmadı.
Beyazıt benimkine bak asıl.
Hadi hadi.
Ay arkadaşlar.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Ha, bundan hiçbir şey yapılmaz ya.
Çok sıvı oldu ya benimki.
Sen fazla tıraş köpüğü az.
Arkadaşlar bir renklerini gösterelim mi?
Seninki.
Bir göster.
Benimki gerçek rengini göstermiyor ama kamerada.
Benimki de tam göstermiyor. Benimki açılıyor.
Benimki kapanıyor.
<laughs>
Yani böyle kamerada gözüktüğü gibi değil arkadaşlar. Benim rengim çok pembemsi duruyor. Zeynep'inki çok koyu duruyor.
Evet, koyu turuncu benimki de. Hız açık turuncu.
Videonun daha sonuna geldik mi?
Evet.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar daha sonuna geldik.
Umarım slime'larımızı beğenmişsinizdir. Şöyle bir son görüntüsünü yapalım Zeynep.
Şöyle arkadaşlar.
Vallahi tuttu slime'larımız. Vallahi siz bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya ne yapmayı unutmasınlar Zeynep.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.